Peki devam edelim. Tabii batılı şirketlerin Rusya'daki faaliyetlerini askıya alma kararının yankıları da sürüyor bu arada. Amerika'nın ünlü hamburger zinciri de Rusya'daki restoranlarını kapatma kararı aldı. Bu kararın Rus halkına cezalandırmaya yönelik olduğunu düşünen ünlü Rus ressam Nikas Safronov'un oğlu protesto etmek için kendisini hamburgercinin kapısına kelepçeledi.
Пока что мы пришли сюда и можем сюда зайти, а завтра они
Kapatma kararını Rus halkına yönelik düşmanlık olarak nitelendirip kendini hamburgercinin kapısına kelepçeledi.
Пока что мы пришли сюда и можем сюда зайти, а завтра они решили, что мы недостойны.
Rusya'nın Ukrayna topraklarına başlattığı saldırı bütün dünyada tepkiyle karşılandı. Birçok ülke Moskova yönetimine karşı ağır yaptırım kararları alırken uluslararası markalar Rusya'daki faaliyetlerini durdurma kararı aldı. Amerika'nın hamburger devi de Rusya'daki restoranlarını kapatma kararı aldı. Karar duyulur duyulmaz hamburgercinin ürünleri kara borsada fahiş fiyatlara satılmaya başlandı.
Ay, guys, what a stupid world.
Gençlerin üzüntüyle karşıladığı bu durumu protesto edenler de vardı. Ünlü Rus ressam Nikas Safronov'un oğlu Luka Zatravkin kendisini başkent Moskova'daki hamburgercinin kapısına kelepçeledi.
Пока что мы пришли сюда и можем сюда зайти, а завтра они
Kendisi de piyanist olan Zatravkin, kapatma kararlarından Rusya yönetimini sorumlu tuttu. Protestosunun gerekçesini anlatırken kapatmalarına gerek yok, bu tüm Rus halkına karşı düşmanlıktır, şiddet eylemidir ifadelerini kullandı.
То, что они закроются, это акт враждебности, акт насилия ко мне и ко всем моим согражданам.
Protestocu gencin kendini kapıya bağladığı kelepçeyi çıkartan polisler Zatravkin'i gözaltına aldı.
Şimdi çok ilginç bir şey söyleyeyim. Bu hamburger markasından bahsettik ama New York Times'ta yayınlanan bir yazı aslında başka bir markanın, çok ünlü bir yine Amerikan jean firması. Yani kot pantolon ve o ürünleri satıyor. Asıl o markanın Rusya'dan çıkması Rusya için adeta olağanüstü bir durum. Çünkü yabancı markalar akın etmeden önce ilk giden markalardan biri o büyük jean firması. O da faaliyetlerini durdurma kararı aldı. Bu arada hemen belirteyim, Rusya ile Ukrayna bugün dördüncü kez karşı karşıya geldi. Video konferans yöntemiyle bir araya geldiler ve bir görüşmede, yani 5. müzakerede yarın yapılacak. Bunun da haberini vereyim. Son bir dipnot, özellikle Rusya'da gösteriler var tabii. Ukrayna Savaşı ile ilgili olarak 14.500 kişi Rusya'da savaşı protesto ettiği için gözaltına alındı. Bu arada Kremlin'den akşam saatlerinde gelen bir açıklama. Biz Çin'den herhangi bir yardım istemedik Amerika ve Avrupa'nın yaptırımları karşısında dedi Kremlin. Bunu da belirtmiş olayım.